31 Ekim 2006 tarihinde kabul edilip 8 Kasım 2006 tarihli resmi gazetede yayımlanan Tohumculuk Kanunu'nun amacı, bitkisel üretimde verim ve kaliteyi yükseltmek, tohumluklara kalite güvencesi sağlamak, tohumluk üretim ve ticareti ile ilgili düzenlemeleri yapmak ve tohumculuk sektörünün yeniden yapılandırılması ve geliştirilmesi için gerekli olan düzenlemeleri gerçekleştirmektir. Bu kanun kapsamında tarla bitkileri, bağ bahçe bitkileri, orman bitki türleri ve diğer bitki türleri çoğaltım materyaline ait çeşitler ve genetik kaynaklar kayıt altına alınır. Tohumlukların üretimi, sertifikasyonu, ticareti, piyasa denetimi ve kurumsal yapılanmalar ile ilgili düzenlemeler yapılır.